Temel düzey EKOK problemleri çözeceğiz. Birinci soruda iki tane basit kesirin toplamı verilmiş. Buradaki işlemi yapabilmemiz için paydayı eşitlememiz gerekiyor. Ama bize paydayı en az kaçta eşitleriz diye soruluyor. 1 bölü 8 artı 1 bölü 6 işlemini yaparken öğrenciler genellikle çaprazlama olarak 8'in altına 6'yı, 6'nın altına da 8'i yazarak bu şekilde genişletmeyi tercih ediyorlar. Ama bu ulaşabileceğimiz en küçük paydayı vermiyor bize. Onun için 8 ile 6'nın ekokunu hesaplıyoruz. Burada 8'i ve 6'yı 2'ye böldüğümüzde 4, 3, 2'ye böldüğümüzde 2, 3, 2'ye böldük 1, 3, 3'e böldük 1. Bunları çarptığımızda 2'nin küpü çarpı 3 elde ederiz. O da 8 çarpı 3'ten burada paydayı 24 yapabiliriz. Yani burayı 3 ile burayı ise 4 ile genişleterek sayımızı paydası 24 olacak şekilde genişletip toplayabiliriz. İkinci örnekte bir torbadaki bilyeler 8'erli ve 10'arlı sayıldığında hiç bilye artmamaktadır diyor. Yani demek ki torbamızdaki bilyelerimiz 8'er 8'er sayılabiliyorsa 8'in katı, 30'ar 30'ar sayılabiliyorsa 30'un katı bir sayı olmalı. Bu durumda 8 ve 30'un ekoku yani en küçük ortak katlarını bulmamız gerekiyor. Çünkü en az kaç tanedir diye sorulmuş. 8 ile 30'un ekokunu hesaplayalım. 2'ye böldük 4, 15, 2'ye böldük 2, 15 bölünmedi. 2'ye böldük 1, 15, 3'e bölüyoruz 5, 5'e bölüyoruz 1. Buradan elde ettiğimiz değerler çarparsak 2'nin küpü çarpı 3 çarpı 5. 8 çarpı 3 çarpı 5'ten 8 kere 3 24, 24 çarpı 5 120 yapar. Yani torbamızdaki bilyelerimizin sayısı en az 120 tanedir. 12 ve 15 sayılarına bölünebilen 200'den küçük en büyük sayı kaçtır? Şimdi bu aradığımız sayı eğer 12'ye bölünüyorsa, 15'e bölünebiliyorsa o zaman hem 12'nin hem de 15'in tam katı olmalıdır. Yani 12 ile 15'in ekoklarını hesaplayalım. 2'ye böldüğümüzde 6, 15, 2'ye böldük 3, 15, 3'e bölersek 1, 5, 5'e bölersek 1. 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5 elde ettik. Veya şöyle de çarpabilirsiniz pratik olarak 2 çarpı 5, 10. Burada 2 çarpı 3 6, 6 çarpı 10 60. Yani bu iki sayının ekoku 60. Ama benim aradığım sayı 200'den küçük olabilecek en büyük değer. Şimdi ekokun katları da yine bu sayıların ortak katlar arasında yer alacaktır. Ekokun katlarını yazarsak, yani burada aradığımız sayımızın ekoku, bu iki sayının ekoku 60'ın katı olan bir sayı. Ekokumuz 60. 60'ın katlarını yazarsak 120 olabilir, 180 olabilir, 240 olabilir, 300 olabilir. Buradaki değerler sonsuza kadar gider. Ama bizden istenilen aralığa uygun olarak 200'den küçük olması istendiğine göre 200'den küçük olabilecek en büyük değer 180'dir. 65 sayısına en az kaç eklenmeli ki hem 6 hem de 9 sayısına bölünebilsin? Şimdi 65 sayısına bir ekleme yapıyoruz. Bilmiyoruz o eklemeyi. Bu eklemeyi yaptığımızda elde ettiğimiz değer 6'ya bölünebiliyorsa 6'nın katı olmalıdır. Veya 9'a da bölündüğüne göre aynı zamanda 9'un da katı olmalıdır. K1 birinci kat, K2 ikinci kat, herhangi bir sayıyı, doğal sayıyı temsil ediyor olsun burada. O zaman buradan anlayacağımız şey 9'un ve 6'nın ortak katı. Her ikisinde katıysa 6 ile 9'un ortak katı, bu değer en az kaçtır? Onu tespit edelim. 2'ye böldüğümüzde 3, burası 9, 3'e böldük 1, 3, 3'e böldük 1. Yani 2 kere 3 6, 6 kere 3 18. Yani 18 ve 18'in katlarıdır. Ekok 18 ama 18'in katları da olabilir. Yani burada 65 sayısına bir ekleme yaptığım zaman 6 ile 9'un ortak katlarından bir sayıya ulaşıyor olmam lazım. Yani burada elbette ki 65'ten küçük olamayacağına göre 18'in diğer katlarını düşünüyoruz. 36 olabilir, 54 olabilir, 72 olabilir, 90 olabilir, 108. Bu böyle gider sonsuza kadar. Bizim aradığımız şey 65'e eklendiğinde bu sayıların ortak katı nereye ulaşabiliriz 65 ekleyerek en yakın? Burada 72 değer var. Yani 72'den de o zaman 65'i çıkartırsak 7. Demek ki biz burada 7 eklersek, en az 7 eklersek 6 ve 9'un ortak katı olan bir sayıya ulaşabiliriz.
2 saatten birisi 15 dakikada, diğeri 18 dakikada sinyal vermekteymiş. İlk kez ikisi birlikte saat 15.00'da yani 3'te sinyal verdiğine göre diyor. İkinci kez birlikte ne zaman sinyal verirler? Şimdi 15 dakikada ve 18 dakikada bir sinyal verdiğine göre ekoklarını hesaplarsak bu iki sayının ekokları 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5, 2 çarpı 9 çarpı 5'ten burası 90 yapar. Peki bu 90 neyi temsil ediyor problemde? Biri 15 dakikada, diğeri de 18 dakikada bir çalıyorsa bu ikisinin ortak katı olan 90 dakika sonra tekrardan ikisi yine aynı anda birlikte sinyal verecektir. Saat 15'te yani birinci kez, ilk kez saat 15'te sinyal verdiyse ikinci kez 90 dakika sonra yani 1,5 saat sonra, bu da 16.30'da birlikte sinyal vermiş olurlar. Üçüncü kez, dördüncü kez diye de sorulabilirdi. Benzer durumlarda yine aynı 90 dakika ekleyerek 16.30, 90 dakika sonrasında saat 18.00 yapar. Bir 90 dakika daha eklersek 19.30 yapar. Böyle dördüncü kez, beşinci kez birlikte sinyal verdikleri saatleri de bulabiliriz. Ali'nin oyuncaklarının sayısı 4'e ve 6'ya tam bölünebilmektedir. Oyuncak sayısı 65 ile 75 arasında olduğuna göre Ali'nin kaç oyuncağı vardır? 4'e ve 6'ya tam bölünebiliyorsa hem 4'ün hem de 6'nın ortak katı olan bir sayı olmalı. O zaman 4 ve 6'nın ekokunu bulalım. 2'ye böldük 2, 3, 2'ye böldük 1, 3, 3'e böldük 1, 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. Yani bu iki sayının ekokları 12. Şimdi 12 adet olabilir ama bize verilen bilgiye göre 65 ile 75 arasında. Demek ki ekokun da katlarını alacağız. 12'nin katlarını alacak olursak 12, 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96 diye ritmik sayarak ilerleyebiliriz. Bize verilen aralık ne? Bize verilen bilgiye göre 65 ile 75 arasında. O zaman bu şartı sağlayan değerimiz 72 tane oyuncakları olabilir. Bir sepetteki güller 9'arlı ve 10'arlı sayıldığında her seferinde 2 gül artıyor diyor. Yani 9'ar 9'ar sayıyorsak o zaman 9K1 artı 2 de gül artıyormuş. 2 bu şekilde olabilir.
Veya onar onar sayıyorsak 10K2 artı yine 2 gül arttığına göre 2 diyebiliriz. Bu da neyi verir bize? Toplam gül sayısını verecektir. Şimdi burada o zaman gül sayısından, gül sayısına G diyelim. Eksi 2, gül sayısının 2 eksiğini düşünecek olursak o zaman bizim aradığımız sayı 9'un katı ve 10K2 diyelim 10'un katı olacaktır. 9 ve 10'un katı. Yani bana 9 ve 10'un ekoku lazım. Ve burada sayımız zaten 9 ile 10 ardışık iki sayı olduğu için aralarında asaldır. Aralarında asal olan iki sayının da ekoku bu iki sayının çarpımına eşittir. Hiç uzatmadan buradan ekok değerlerinin 90 olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu 90 gül sayısını vermiyor bize. Biz gül sayısının 2 eksiği olursa dedik. Burada 9 ve 10'un katı olacağını söyledik. O zaman bu 2 eksiği geri eklersek 92 tane gül olabilir. Bir okulda 3 tane daha öğrenci olsaydı 12'şerli ve 16'şerli gruplara ayrılabilecekti. Bu okuldaki öğrenci sayısının 150'den fazla olduğu bilindiğine göre en az kaç öğrenci vardır? Şimdi 3 tane daha öğrenci olsaydı diye varsayımsal olarak bir kabul üzerinden böyle 12 ve 16 kişilik gruplara ayrılabileceği ifade ediliyorsa o zaman biz öğrenci sayısını Ö diyelim artı 3 tane daha olduğunu varsayalım. Bu durumda bu şartı sağladığı durumda 12'şerli sayılabiliyorsa 12'nin katı olabilir veya 16'şerli olarak da sayılabiliyorsa 16'nın katı olabilir. Şimdi öğrenci sayısının 3 fazlası 12 ve 16'nın katı olduğuna göre 12 ile 16'nın hemen ekokunu hesaplayalım. Ekokları 2 üssü 4, 4 tane 2 çarpanımız geldi. Çarpı 3, 2 üssü 4 16 yapar. 16 çarpı 3'ten de 48 yapar. Şimdi bu 48 öğrenci sayısını mı veriyor? Neyi temsil ediyor? Hayır, burada biz 3 tane daha öğrenci olsaydı diyoruz. Yani demek ki 48 tane değil, 3 tane daha olsaydı 12 ve 16'nın katı olduğuna göre 48 değil 45 tane öğrenci olabilir. 3 eksiği kadar. Ama bize soruda 150'den fazla olduğu bildirilmiş. O zaman ekokun katlar içerisinde bu şartı sağlayabilecek değere ulaşmak için yine 48'in katlarında bunu arıyoruz. 48 ekokun katları, yani 48'in katları 96 olabilir. Hem 12 hem 16'şarlı gruplandırabileceğimiz 3 katı 144 olabilir veya 192 olabilir. Tabi bu sayımız ekokun katları ama 3 tane daha öğrenci olduğu kabulüyle bunu yaptığımıza göre, eklediğimize göre bunu tekrardan çıkartırsak 96 olamaz, 93 öğrenci olabilir. 144 tane öğrenci olamaz, 141 tane olabilir. 192 değil, 189 tane olabilir. Bize 150'den fazla olduğu bilgisi verilmiş. Bu durumda 189 tane öğrenci olabilir. K eşittir A bölü 14 artı A bölü 18 şeklinde bir toplama işlemi verilmiş. Bu işlemin sonucunu sayma sayısı yapan en küçük A sayısı için K sayısı kaçtır? Bu işlemin sonucu sayma sayısı çıkıyorsa o zaman A sayısı 14'e, burada da A sayısı 18'e bölünüp sadeleşip buradan elde ettiğim değerlerin toplamında yine bir sayma sayısına ulaşmam lazım. Bu da şu anlama gelir. Hem A burada 14'e bölünecek hem de burada A 18'e bölünecek. O zaman hem 18'e hem 14'e bölünüyorsa 14 ile 18'in ekoku lazım bana. 14 ve 18'in ekoku 126. O zaman şimdi K sayısını bulmak için A yerine 126 yazarsak 126 bölü 14 artı 126 bölü 18 işlemini yaptığımızda 126'yı 14'e bölersek 140 olsaydı 10 kere olurdu. Burada 9 kere olduğunu görüyoruz. Sadeleştirdiğimizde 9. 126 bölü 18 işlemini de burayı sadeleştirirsek de 7 kere olduğunu görürüz. 9 artı 7 toplam burada K sayısının değeri 16 olabilir. Kenar uzunlukları 10 santime 12 santimetre olan dikdörtgen şeklindeki eş kartonlar üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk olmayacak şekilde birleştirilerek kare yapılmak isteniyormuş. En az kaç tane kartonla bu işi yapabiliriz deniliyor. Burada bir dikdörtgen kullanarak kare yaptığımıza göre, yani şöyle temsili bir dikdörtgenimiz olsun. Bu dikdörtgenimizin bir kenarı 10, diğer kenarı 12. Bunu yan yana ekleye ekleye, alt alta ekleye ekleye nihayetinde bir kare elde edeceğime göre 10 ile 12'nin bana ekoku lazım. 10 ile 12'nin ekokunu hesaplıyoruz.
EKOK değerimiz 60 çıkıyor buradan. 4 çarpı 3 12, 12 çarpı 5 60. Peki bu 60 neyi temsil ediyor? Bu 60 ne anlama geliyor? Bu 60, bu 12 santimetre uzunluğundaki kenar, uzun kenar yan yana eklendiğinde 60 olmalı. Kısa kenarımız 10 santimetre alt alta bu parçalar eklendiğinde yine 60 olmalı. Temsilen şöyle bir çizim ekleyebiliriz. Yani burada şu çizim üzerinden inceleyecek, anlatacak olursak 60 santimetre şuradaki bir kenar uzunluğunu veriyor. Hem 12'nin hem 15'in 10'un katı. Burası da yine 60. Burası 1, 2, 3, 4, 5 parça. Yani 12, 12, 12 şeklinde. Burası da yine 10, 10, 10 şeklinde 6 satır. Her bir dikdörtgensel bölgemizin bir kenar uzunluğu 12'ye 10. Yan yana eklediğimizde 12, 12, 60 yapıyor. 6, 6, 10, 10, 10 eklediğimizde 60 yapıyor. Kenar uzunlukları 60, 60 olduğu için bu bir kare oluşturmuş oluyor. Yani niye EKOK hesaplıyoruz? EKOK'a niye ihtiyacımız var? Buradan anlayabilirsiniz. Bu durumda bizim elimizde kaç tane karton lazım? Kaç tane bu yapıyı oluştururken karton kullanmış oluyoruz? 1, 2, 3, 4, 5 sütun, 1, 2, 3, 4, 5, 6 satır. 6 kere 5, 30 tane kartona ihtiyacımız var. Bunu 60 çarpı 60'tan büyük alan bölü 10 çarpı 12'den küçük dikdörtgensel bölgenin alanı deyip sadeleştirerek de bu sonuca ulaşabilirsiniz.